Evet, evet merhabalar arkadaşlar, Koltuk Oyuncu'dan ben. Evet merhabalar arkadaşlar, Koltuk Oyuncu'dan ben Mehmet. Bugün sizlerle Minecraft'te Hunger Games oynayacağım. Arkadan annemler bağırıyor. Hemen şöyle gireyim. Of çok bağırdınız be. Tamam anne tamam. Şunu alayım, çok kötü şeyler çıktı. Tamam of be. Şöyle gideyim. Hmm, kitle oynadığımızı söyledim mi bilmiyorum. O iyi şeyler çıktı be. Hemen çakmak taşını alayım. <clears throat> Üstümüze giyelim. Tamam, şu an iyiyiz, fena değiliz. E, kitli ve kitsiz seri olarak gelecek. E, ben bana göre kitli daha kolay olduğu için kitliyi tercih ettim. Kitlinin gelmesini, ama şu adam öne, önce çıkıyor, fuck you. Bari team olalım diyeyim de arkadan bıçaklayacağım. İsmi ne onun? Lemon mu o ne? Acayip tehlikeli bir yere çıkıyoruz şu an adamla. Gerizekalı yere yapıştı zaten. Ee, hemen şöyle. Allah ben düştüm. Şuna yetişemiyorum. Tüh be, yetişemedim. Tüh. Şuna yetişseydim çok güzel olacaktı da. Of çok tehlikeli yerdeyim yine ya. Daha demin buradayken ölmüştüm. Biri ok attı. Yere yapışmıştım. Su falan bulursam oraya atlayacağım en azından. Başka bir çarem yok çünkü. Şuradan geçeyim hemen. Chest bulsam güzel olur. Şu adam çok iyi olmuş var. Uf vurdum lan. Şöyle gideyim yine de. Ya abi ben nasıl ineceğim buradan ya? Üf. Keşke çıkmasaydım be. Hasiktir beni gördüler. Biri vurduğu an öleceğim ben. Allah çok kötü sıyırdı lan beni. İnşallah attım. İnşallah çok kötü bir yere. İyi bari çok iyi yere ışınlandım. Kaçmama yardımcı olur bura.
Hiçbir şey çıkmadı. Hemen şunu şöyle koyayım, biri gelirse falan yakarım. Ne tarafa doğru gideyim şöyle. Kaptırayım en, en azından. İnsan da hiçbir yerde yok. Arkamda var mı ki? Bakamadım. Yokmuş. Hmm, şurada insan var. İsmi yazıyoruz sanki. Nerede lan o? Gördüğüm gibiydi sanki de. Yanlış gördüm sanırım. Şöyle gideyim tam. Hiç adam da bulamadım. <clears throat> Nerede olabilir? Arkamdan takip edilmiyor muyum? Aha şurada insan. Gördüm. Allah bana vurdu yavşak. İbine. Allah! O siktir, ne oluyor lan burada? Allah vurdu, indirdi. İndirdi bana, indirdi. Kaç Memo kaç. Ya laga girdi fuck. Asiktir, hala takip ediyor yavşak. Amına kodum yavşak. Uuu, vurdum, iyi, çok iyi. Süper vurdum. Hemen şu itemlarını alıp kaçmalıyım. Hmm. Azıcık uzaklaşayım da şöyle. Tamam, çok iyi şeyler çıktı. Set oldum. Allah. Gel lan buraya. Yaktım seni, gel. Gel. Asiktir, beni alırsa çok kötü olur lan. İyi, çok iyi. Bunu da vurdum. Harika. Süper. İki tane vurdum şimdiye kadar adam. Hemen şurada üstümü temizleyeyim <laughs> diyeceğim. Götüm yemeye çok acayip korkuyorum adamlar gelip vuracak diye. Ben şöyle etrafıma bakayım. Bir yemek yiyeyim. Canım fullensin en azından. Evet, tamam. İyi gidiyorum. Tamam, süper. Taş kılıcı falan. Hiç taş kılıç da yok ya. Üf. Cidden taş kılıç çıkmamış hiçbirinden. Bir iron daha buldum mu süper olur.
Bir tane şey yaparım. Hem şurada crafting table da var sanırım ortada. Hmm, şurada bir yerde de adam vardı. Ama yok. Sanırım. Aynen yok. Ne tarafa gideyim ya? Korkuyorum da şimdi iyi geldim. Hayır çıkamadım. Ölmeyeyim de kötü olur şimdi ya. Nerede adamlar? Adam yok. E çıkmasın bir zahmet, sadece ditmeçe kalalım. Daha çok daha var bayağı bir kişi ya. Kaç kişi olduğuna nereden bakacağız sanırım bilmiyorum. Bir bakayım ben videoda mıyım? Var videodayım. Ananı satayım. Amına koyayım. Ya vurma, Allah rızası için vurma. Çok iyi adam ya. Üf. Astrakopus. Oğlum her kadar insan geliyor. Ananın adı ne birader? Ananın adı ne bana söyle ya. Asiktir adam beni geçti. Adam bana geçti. Adam geçti beni, anasını satayım, çok korkuyorum. Çok korkayım, çok korkayım. Hiç yok adam ya. Üf. Ay ne af, konuşamıyorum. Konuşamıyorum, çok korkayım. Takip ediliyor muyum hala? İyi var, takip edilmiyorum sanırım. Asiktir hala takip ediyorum. Yavşak kaltak. Amına koyayım. Allah rızası için çıkayım şuradan. Allah çıktım. Allah Allah ölüyorum. Allah. Ölüyorum. Allah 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 Allah. Koş. Koş. Lütfen ölme, lütfen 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 lütfen. Allah Allah. Aa! Hmm, öleceğim amına koyayım, öleceğim öleceğim öleceğim. Öleceğim, bir tane daha attılar mı öleceğim, alacağım öleceğim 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 öleceğim. Ay! Amına koyayım, çok korkuyorum çok korkuyorum çok korkuyorum. Asiktir. Bir de Allah yavaşladım fuck. Yavaşladım yavaşladım yavaşladım. Hmm, korkayım. Hmm. Ananı s- ananı s- Oyun küfür etmek istemiyorum ha. Maşallah nereye gitsem çıkıyorlar ve benim bir tane yarım kalbim kaldı. Bir yarım kalp. Adamlar bana el aman ya. Asiktir. Asiktir. Oğlum nereye gitsem adam görüyorum ya. Çok ödüm bokuma karışıyor artık. En iyisi şu tepelere çıkmak.
Yof, nereye gideyim be? Nereye gitsem adam var maşallah. Lütfen merdiven olsun şurada. İyi merdiven varmış. Lütfen adam da beni takip etmeyesin. Hemen çıkayım da. Bari beni görünmesinler. Çünkü bir tane biri indirdiği an ben öbür dünyayı boyluyorum. Asiktir adamla amına koyayım ya. Asiktir ya. Fuck you very much. Teperim geri kaç. Fuck you very much. Üç kişi kalmışız son. Dördüncü oldum. Ha. Atmayacağım. O atayım. O iyi yaptı. İyi, her neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar, iyi eğlenceler. Abone olmayı, e, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar, iyi eğlenceler. E, yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.